Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dealer's Life oynayacağız. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugünün ikinci videosunu çekiyoruz. Çünkü geçenki videoda ben bir yemek yemeye gideyim dedim. Video kaydı durmuş. O yüzden çekemedik. Eğer oyun okuyorum arkadaşlar. Neyse, okumaya gerek yok. Önceki videomuzu okuduk. Arkadaşlar burada devam yazıyor. Ama devam etmeyeceğim. Yeni oyuna başlayacağım. Çünkü işte boşa sıfırdan başlayalım işte. Yeni oyun. Yeni oyun başlatmak istediğinden emin misin? Eminim. Evet arkadaşlar. Hadi. Ay, iptale basmışım. Emin misin? Evet. Emin. Adın ne? Emir. Emir. Bilgim o. Karizma olacağım. Bir de şanslı olacağım. Evet arkadaşlar, günlük haberler. Arkadaşlar ben şu çayıma şeker alıp geleyim. Evet arkadaşlar, çayıma şeker koyup videoyu tekrar şey yaptık. Günlük haberler falan filan. Arkadaşlar orada şey yapmıştık. Open'e basıyoruz arkadaşlar. Dükkanımız açılıyor. Open. Open değil. Günaydın. Arkadaşlar. Müşterinin ağzına okuyacağım. Burası Türkiye olmadığı için. Günaydın. Ben boş verin. Ve şuradaki parçayı almayı düşünüyorum. O parça para. Almayı düşünüyorum. Onu epeydir arıyorum. Bakalım. Kaykay alacakmış. Para göster. Ha, para. Ya şimdi anladım. Kaykaymış. 2017 yılında üretilmiş kaykay. 2017 model yani. Nadirlik sıradan. Durum iyi. Tahmini durum iyi. Üstündeki lekelere bak. Bekliyorum. Bakalım. Ah. Ha, biz parayı alıyoruz değil mi? O zaman kardeşim biz parayı alıyorsak yükseltmemiz lazım. Sana bir 500'e kilitleriz.
500 tik. Ah, kabul ederim. Gerizekalı, ben burada 500'e şey yapmışım, sen 280 500 400. Hadi hadi 455. Neyse ya, kalsın artık, gidiyor. Oğlum ben bunu indirirdim, sıkıntı değil abisi. Neyse daha çokmuş. Ya gene dünkü derken bir önceki müşteri geldi. Vay be. Arkadaşlar boş konuşuyor. Evet, bunları atıyoruz. Bu bir şey almaya gelmiyor. 0 0 0 1. Arkadaşlar <laughs> reklama gireceği bir an korktum. O ben. İkinci gündeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu bölüm bölüm çekeceğim. Şu anda birinci bölümdeyiz. İlerleyeceğiz böyle. Günaydın. İsmim Net. Ben de <laughs> Net. Ben de Net. Neyse. Soğuk esprilere gerek yok. Makaron kon ve şuradaki parçayı almayı düşünüyorum. Ne kadar istediğimi bilemezsin. Bakalım. 500'e şey yapınca göreceğiz. Beyzbol eğitimini. Oo. Ben sana bunu 1088 100 bin lira şaka yaptım. Durum kötü. Nadirlik sıra dışı. İlgilenir misin? İlgilenmiyorum. Sonra bakalım. Ah 480 600 kardeşim. Normal fiyatı 600 abi. Ben sana 610. Geçenki müşteri gitmişti. Allah'ım inşallah bir daha basınca gitme. Yes. Anlaştık. 570 lira paramız geldi. Günaydın. Benim ismim Orkun Rotino. İngilizce isimler okuyamıyorum. Ve şu taraf şuraf lan bakamıyorum ki. Çok küçük. Ve şu raftaki ürünü satın almak istiyorum. Satarız. Abi sen, abla sen yüzüne dövme mi yaptırdın? Yanağında dövme var arkadaşlar. Neyse. Satacak birini arıyorsam ben buradayım. Bakalım. Neymiş lan bu? Jurassic Park posteri sıra dışı kötü. Tahmini 100, 890 al. Bakalım abi senin 890 okey.
Pek memnun değilim ama yine de kabul. Yes! 890 lira. Toplam brüt hasılat 1460 lira kazanmışız arkadaşlar. Arkadaşlar oyun çok iyi değil. Ben çok iyi gidiyorum. Arkadaşlar open the door. O pencereyi açmak da herhalde, bilmiyorum. Merhaba, nasılsın? Benim ismim Vera. <laughs> Ama bu gelenlerin neden bu gelen her kadının yanağında dövme oluyor yuvarlak. Neyse. İsmim merhaba. Satmam gereken. Aa, sonra kardeşim. Merhaba, nasılsın? İsmim Johnny Vane. Elimde böyle eşsiz bir parça var. Bence senin dükkanına iyi gider. No. İskelet mi satıyor? Bakalım kaynak. 2003 yılında üretilmiş kemikli kafatası. Kafatası 660 kardeşim. Bakalım abisinin. 660. Tamamdır. 660 lira kar. İsmimi satmam. Abicim satmıyoruz. Ne? Kalan. Aga be. Of ya. Of. Biz 660 lira vermemişiz. Almışız. İlk önce şu şeylere bakacağım. Güzel bir şey arıyorum. Ya bunu zaten biz aldık ya geri. Ha bunlar bizim olan mı? Ha tamam. Tamamdır. Hayvansızlar. Arkadaşlar almıyorum. Satıyorum. Ah. Bakalım. Para konuşmaya başlayalım bakalım. Ah sıfırlar. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Kardeşim ben bunu sana sonuçta ne olduğunu ben de bilmiyorum da. 100 liradan aşağı vermiyoruz. Arkadaşlar parmaklarım yoruldu.
Ay. Lan 90 ya. Alsam mı versem mi? Lan dördüncü gündeyiz. Neyse arkadaşlar. Oyun çok hızlı olduğu için ilgilenmiyorum. Evet arkadaşlar. Ben arkadaşlar burada durdurayım videoyu ya. Kaç dakika kaç saniye olduğunu bilmiyorum. Göremedim. Devam bence. Reklam çıkarsa çıkma. Aga be. Lan biz. Lan. Kafayı yedirtecek bana illa. Kaçıncı gün? Beşinci gün. 5 gün yaptıysak bu bize yeter arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yorumları da devam ettirelim bu bölümü. Ettirmeyelim. Ben onu daha bekliyorum. Hadi görüşmek üzere.